Alper, Semih'i almak için gerekirse emniyete gir. Çatış, bomba bağla, kendini patlat, ne yapıyorsan yap ama Semih'i ölü veya diri al.
Merak etmeyin. Alacağım. Söyle Alper. Sultanahmet tarafında polis çekicisinde Semih'in arabası var. Bütün adamlarını yolla. Hemen. Çıkıyoruz. Tamam, çıkıyoruz. Hadi.
Ne demek yani M K C bulmuş Semih Karan'ı?
Bulmuş, çekiciye yüklemiş komiserim.
Ey Allah'ım ya. Manyak mı lan bunlar? Ne demek oluyor şimdi bu?
Çekici mobeselerde görüntülendi.
Neredeler?
Hattat Sokak. Emniyet otoparkına üç dakika mesafede komiserim. E, çekicideki arkadaş emrinizi bekliyor.
Alo Alper. Ee, çekici otoparkın arkasındaki sokaklardan bir tanesinde. Sokağı kes, Semih'i al.
Söyle. Hemen otoparka indirsinler. Çocuklar da paketlesin. Yanlarına eskort da verin. Devriyeler de gitsin.
Trafik yoğun, varamadılar.
Kör müyüm lan ben? Ha? Yunus yolla, Şahin yolla, uçak yolla.
Emredersiniz müdürüm.
Şu kesme şekeri versene bana.
Müdürüm.
Lan!
Buyurun.
İn aşağı, in, durdur arabayı. Çabuk. Hadi in, in, in. Hadi. İn, geç şöyle. Geç.
Ne yapıyorsun? Lan! Lan! Çekil lan! Çekil! Çekil! Ya biraz sen ne diyorsun sen? Tövbe yarabbim ya. Senin ne işin var?
İyi misiniz? İyi komiserim.
Araba nerede?
Aldılar komiserim.
Kim aldı? Lan kim aldı?
Tamam tamam tamam.
Ya ne tamam tamam tamam. Ya
Ha tamam.
Ya sen niye inip motor kovalıyorsun ki?
Lan ne alakası var?
Ya bırak!
Bütün birimlerin dikkatine, bütün birimlerin dikkatine. Şüpheli gördüğünüz bütün araçları durdurun ve kontrol edin.
Semih'i hangara götürün.
Tamam efendim.
M K C ile Barca ne oldu?
İzlerini kaybettik efendim.
Kahvenizi tazelememi ister misiniz efendim?
Bir saniye. Aramaya devam edin.
Tamam efendim.
Ceren o doktoru çağır. Ben başarısızken babam ölmeyecek. Üç saat, beş saat, on gün neyse ne kadarsa yaşatacak. O köpeklerle hesabımı görene kadar benim babam ölmeyecek. Beni duyduğunu biliyorum. Zamanında oğlunu polis kolejine yazdırarak çok büyük iş yapmışsın. Ben de atılmamayı becerebilseydim bugün bu gemiler batmazdı. Seni hayal kırıklığına uğrattığım için oldu bunların hepsi.
elli yaşında adamım, çocuk gibi azar işittim. Orada meslek hayatımın en kötü on dakikasını geçirdim. Niye? Sizler yüzünden. O Barca ve M K C yüzünden.
Müdürüm şimdi...
Bak hala müdürüm diyor. Başlarım lan senin müdüründen. yedi yüz şekerle dizini kesecekler benim. Lan elimizdeki adamı nasıl kaçırırsınız ya? Nasıl kaçırırsınız? Şimdi bu salaklar aynı anda hem bize hem de o adamlara yem mi atıyorlar? Ne biçim tezgah lan bu?
Müdürüm biz arabayı bilmiyorduk.
Lan oğlum arabayı değil, aramayı bilmiyorsunuz. Çoluk çocukla kala kaldım Allah'ım ya.
Müdürüm şimdi komiserim M K C'nin sesi...
Bak, bak hala komiserim diyor. Lan oğlum komiserim falan değil. Komiser yok. Öyle dediğiniz için olmuyor zaten. Kaçak oğlum bu adamlar, kaçak. Aranıyor kaçak. Gideceksiniz. Neredeyse bu adamları alacaksınız. Hem kendimizi hem de bu salakları başka türlü felaketten kurtaramayız. Dinleyin beni. Bak. Başta Feridun Barca olmak üzere herkesi it gibi takip edeceksiniz. İt gibi. Romantizm bitti beyler. Hiç kimseye kendimi bu saatten sonra madara ettiremem ben. Bak, eğer bir daha beni oraya sizler yüzünden çağıracak olurlarsa Allah şahidim olsun, önce polisliğinizi yakarım, sonra buraya gelirim. Dağılın lan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.